Hatay'da FETÖ P D Y terör örgütüne yönelik olarak on altı farklı adrese yapılan operasyonda gözaltına alınan on altı kişi adliyeye sevk edildi. Aralarında FETÖ P D Y terör örgütünün güncel yapılanmasında sözde il hadimi, abisi, il hadimi, ablası, kadın ve erkek il eğitim danışmanı, ilçe abileri, hadimleri, talebe mesulleri gibi birçok üst düzey isim tespit edilerek Hatay il merkezi ve ilçelerde toplamda on yedi hedef şahıstan on altısının ikamet adreslerine TEM Şube Müdürlüğü'nce ve Özel Harekat Şube Müdürlüğü'ne bağlı unsurlar eşliğinde eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda yakalanan şüpheliler emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.